Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Almanca'daki alfabedeki harfleri göreceğiz. Öncelikle arkadaşlar, ilk harfleri gördüğünüz üzere Almanca'da harflerin ve kelimelerin çoğu yazıldığı gibi okunuyor. Bu konuda en azından rahat olabiliriz. Şimdi de okunuşlarına geçelim. Sonraki dersimizde de isimlere ve artikellere değineceğiz. Hazırsak alfabeden başlayalım. Das Deutsch Alphabet, yani Almanca alfabe. Şimdi mesela A harfi A diye okunuyor. B harfi B diye. C harfi S diye. D harfi D diye. E harfi E diye. F harfi F diye. G harfi G diye. H harfi H diye. I harfi I diye. Bu arada arkadaşlar, gelmişken şunu da söyleyeyim. Mesela Almanca'da bir ismi yazarken ilk önce diyelim ki başı harfi yazıyorsunuz. Büyük harf yazacaksınız. İ harfli bir kelime. İ'yi yazmıyorsunuz. İ yerine I yazıyoruz. Bunu sonraki derslerimizde de göreceğiz ama bir ön hazırlık olsun diye değinmek istedim. Y harfi, J harfi J diye, K harfi K diye, L harfi L, M harfi M, N harfi N, O harfi O, P harfi P, Q harfi Q, R harfi R, S harfi S, T harfi T, U harfi U, V harfi V. Ama mesela V diye okumuyoruz tabii. Bunlar kelimelerin içinde geçince mesela genelde bu F diye okunuyor. Tamam mı? W harfi V, X harfi X, Y harfi Y. Burada da mesela kelime içinde geçince Y diye okumuyoruz ama hani genel olarak böyle yani başlangıcında. Kelimelerde daha iyi göreceğiz örneklerle. Z harfi ise Z diye değil de Z, Z öyle bir ses çıkıyor ağzımızdan. Şimdi arkadaşlar Almanca'da bazı harfler var. Bunlar Türkçe'de yok. Mesela bu noktalı A harfi, sesli A harfi diyebiliriz. Umlaut sesli demek zaten. Bu da A diye okunuyor. Bazı yerlerde E diye, Ö harfi umlaut. Bu da sesli Ö, O diye okunuyor. Ü harfi U diye. Bu da çift S arkadaşlar. Bu şekilde de yazabiliriz. Bunu B harfi diye okumayalım. Liselerde genelde öğrenciler öyle yazıyor. B harfi diye. Aslında şöyle arkadaşlar, bunu iki harfin mesela S harfi var ya, çift S harfi. Biz öyle de okuyabiliriz bunu.
Tset. Şimdi birazcık da harfleri tanıyalım. Mesela arkadaşlar bu A, mesela bu kelimenin anlamı Apfel, tamam mı? Bu elma. Kısa olarak okunuyor eğer A başı geçince. Diğeri de mesela Aachen uzatılarak okunuyor. Aachen. Bu C ile ve H harfi yan yana gelince H oldu. Şu gırtlaktan çıkıyor. Bu da Apfel diye okunduk. B harfi değil de B şeklinde uzatılır ve E harfinin telaffuzu I ile İ harfi arasında bir ses ile okunur. Nasıl mı? Hemen bakalım. Mesela Bild, Baum gibi. Tamam mı? Şimdi de C harfine bakalım. C harfi arkadaşlar iki farklı şekilde okunuyor. Mesela bazen S diye, bazen de K diye okunuyor. Şu örneklerde gördüğümüz gibi mesela bunu sent diye okuyoruz. Bu ise computer, computer. Buradaki ER harfi de mesela yana gelince kelimenin sonunda A diye çıkarıyoruz onu. Bunu da K diye. Şimdi bunu dediğim gibi yani kelimelerde gördükçe daha çok aşina olacaksınız. Diğer sesimize geçelim. D harfine D dedik. E harfine E. Başta olursa E ile I arası bir sesle okunuyor. Nasıl mesela ortada ya da sonda olursa da I harfi, I sesiyle okunuyor. Mesela elefant, elefant, tamam mı? Elefant. Mesela burası ortada olduğu için arkadaşlar elephant dedik, tamam mı? Bu E'yi I diye okuduk. Ondan sonra mesela bitte harfini mesela şu an ne oldu? Sonda oldu buradaki E, bitte, bitte, tamam mı? Bu E'yi I yaptık. Yine aynı şekilde mesela sonda oldu. Bu E'yi öffnen, öffnen dedik, tamam mı? Yani sonda olunca I harfi, başta olursa E ve I arası bir şey. F ve G harfleri de olduğu gibi okunuyor. H harfi başta ise arkadaşlar Türkçe'de olduğu gibi okuyoruz. Bunun birkaç tane değişik versiyonu var. Mesela diyor ki ortada ya da sonda olursa okunmaz. Kendinden önceki harfi uzatın. Mesela bu H harfi sonda oldu, ortada oldu ya şimdi. Buradaki H harfini okumuyoruz. Ne yaptık biz burada? G, ne dedik? E ve N harfi sona gelince bu ın diye okuyoruz şu iki eki.
H harfini de okumadık. Sonra da kendinden önce gelen harfi de uzattık. Gehen, gehen. Mesela Haus, Haus diye Haus. Başta olduğu zaman olduğu gibi okuduk. Bu da arkadaşlar yine aynı şekilde başta olduğu için H diye çıkarıyoruz. Hinein. Mesela bu E, I, N harfi arkadaşlar. Şu E ve I harfi var ya, bu I diye okunuyor yan yana gelince. Bunu daha detaylı bir şekilde ileride de yine görüyoruz. Şimdi öylesine geçelim. Hinein, hinein. Tamam mı? J harfi de Y olarak okunuyor arkadaşlar. Mesela bunu lisedeki öğrencilerimiz şey yapardı. Jahır, jahır. Tamam mı? Böyle bir şey yok aslında. Ya, ya. Tamam mı? Buradaki H harfini okumadık. J'yi de Y yaptık. Yar, yar. Tamam mı? Yine aynı şekilde Jeder, jeder. Burada yanlış yazmışız. Jeder. Tamam mı? Şuradaki E'yi A yapalım. Jeder, jeder. Tamam mı? Sonra yoğurt kelimesi <coughs> arkadaşlar Türkçeden geçmiş. Yani oradan da aklınıza tutabilirsiniz. Mesela J harfi olunca bunu jogurt diye okumuyoruz. Ne yaptık? Buradaki baştaki J harfini Y diye okuduk. G de koyduk. H harfini okumadık. Yoğurt. Yoğurt değil mi? Türkçe'de nasıl bir şey oldu? Benzeri oldu. Biraz fazla mı geldi? Tamam. Şimdi K, L, M, N, O, Ö, P, R harflerine geçelim arkadaşlar. Mesela R harfi arkadaşlar başta Türkçe ile aynı okunur. Son hecede olursa yumuşak G olarak okunuyor, tamam mı? Mesela başta geldiği zaman ne dedik? Regel, Regel. Bu arada E ve L harfi de yan yana gelince Regel, ıl diye okunuyor, tamam mı? Regel değil de şunu şöyle yapayım. Yanlış yazmışım. Kusura bakmayın. Regel, Regel. Ne oldu? Başa geldi, Regel diye okuduk. Anlamı düzenli demek. Bu ise arkadaşlar bakın sona gel, ortaya geldi yani bir sonuna geldi. Bauer. Ne dedik? Bu E ve R harfi yan yana gelince A oluyor. Buradaki R ise yumuşak G olarak çıkarıyoruz. Tamam mı? Bauer. Bauer. Tamam mı? Siz de bu şekilde benimle birlikte telaffuz edin. Bauer. Ne demek? Çiftçi.
Şimdi bir diğer kelimemize bakalım. Lehrer, Lehrer. Tamam mı? Bu şekil. Buradaki H harfini okumadık. L, buradaki H'yi de okumadık. Pardon, L'yi okuduk. H harfini okumuyoruz. Sonra da bu ortada olduğu için R harfini yumuşak G, E, R'yi de A olarak. Lehrer, Lehrer. Bu arada arkadaşlar öğretmen demek, eğer biz bunu kadın öğretmen yapmak istersek de mesela buraya in getirerek Lehrerin, Lehrerin, kadın öğretmen demiş olduk. Mesleklerde ve birçok şeyde in harfini getirerek bunun cinsiyetini değiştirebiliyoruz. Tamam mı? Şimdi S harfine geçelim. Harf olarak S diye kodlanır. Ancak bir kelimenin okuması yapılırken iki farklı şekilde okunuyor. Bir, kelimenin başındaysak Z harfi diye okunuyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın burada mesela kelimenin başında oldu. Z, Z diye okundu. Tamam mı? Z de bu arada göl demek. Kelimenin ortasında ve sonundaysa S diye okunur. Ne diyor? Ortasında ve sonundaysa S diye. Mesela pasta, pasta. Bakın olduğu gibi okundu. Makarna demek arkadaşlar. Pas, pas. Bu da pasaport demek arkadaşlar. Yine olduğu gibi okuduk. Bir diğer arkadaşlar mesela şu S ve T harfi yan yana gelince de Ş harfi arkadaşlar. Stuhl, Stuhl. Tamam mı? Sandalye, sandalye. SP arkadaşlar. Mesela bu spielen, spielen. Tamam mı? Bu şekilde okuyoruz. Bu I ve E harfini yine ileride göreceğiz ama ben yine de değineyim. I ve E harfi yan yana gelince I ve E harfi yan yana gelince I diye çıkarıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Spielen, oynamak. Diğer harflerimize bakalım. T, U ve V. V'yi ne dedik? V. Ama V diye okumuyoruz. Ne dedik? Via. F diye. Tamam mı? F diye çıkarıyoruz. F gibi okunuyor. Yazılışı okunuşlarına bakalım. Mesela arkadaşlar Fia. Fia değil de bunu da düzelteyim. Fia. Buradaki E, R'yi A diye yaptık. V'yi de F diye okuduk. Fia. 4. Tamam mı? Buradaki R de mesela arkadaşlar Frau, Frau. Bu ortalarda olduğu için yani ortalara denk gelmiş neredeyse.
Arkadaşlar
Frau, Frau kadın demek.
ya ya abi ya.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Frau dedik, değil mi? Frau, kadın demek. Kadın, bayan. Bu F harfi de başta geldiği zaman F diye okuyoruz. Mesela fünf, 5 demek. Tamam mı? Nadir de olsa Türkçedeki gibi V harfiyle sesi, V sesiyle okunduğu durumlarda olabilir. Mesela Vase, Vase. Tamam mı? V sesiyle okuduk V'yi. Dediğim gibi bunları göre göre aşina olacağız inşallah. Evet. Bir diğer harfimiz ise W harfi. Bunu da V diye okuyoruz. Mesela Wurst, Wurst. Tamam mı? Sucuk demek. Ne dedik? V diye okuyacağız. V, V, I ve E yan yana gelince I oldu. Nasıl demek? Tamam mı arkadaşlar? Bir diğer harfimiz ise X ve Y. Başta çok nadir bulunur arkadaşlar. Bakalım örneklerimize. Mesela yat. Ne dedik? Yacht. Yacht. Bu Y olduğu gibi okuduk. Yat. Yat oldu. Anlamı da yat demek. Bu da Handy. Handy. Tamam mı? Cep telefonu. H olduğu gibi okuduk. A'yı okuduk. Neyi okuduk? Handy. Bu Y harfini de I olarak okuduk. Handy. Cep telefonu. Mesela T, T, Y, P de tüp. Yani tip demek. Tamam mı? Şimdi Z harfine gelelim. Evet. Z harfini Z diye çıkarıyoruz arkadaşlar. Mesela Z, zihin diye okumuyoruz. Tamam mı? Bu Z'yi tıs diye çıkarıyoruz. Tıs, tıs. Yılan tıslaması olur ya. Onun gibi düşünelim. Zeyn. Buradaki H harfi ne dedik? Ortaya gelince okumuyoruz. Neyi okuduk? Bunu da tıs diye çıkardık. Zeyn. Zeyn. 10 demek. Tamam mı? Zebra. Zebra. Tamam mı? Burayı tıs diye çıkardık Z harfini. Sonra B'yi okuduk. R de sonlara geldi neredeyse. Onu da yumuşak G diye şey yaptık. Zebra. Zebra demek. Zeigen. Zeigen. Göstermek. Tamam mı? Şimdi sesli harflerimize geçelim. Bu umlaut arkadaşlar sesli demek. Boynuzlu da, ben genelde boynuzlu derim buna arkadaşlar. A umlaut, A noktalı A de diyebiliriz. İnce bir E sesi gibi okunur. Tamam mı? İnce. Mesela Käse, Käse, peynir. Buna mesela Kaze demedik de Käse, ince bir E harfi. Käse, peynir. Wählen, wählen. Tamam mı? Aslında bu şöyle, bunu yanlış yazmışım. Wählen, bir şeyi seçmek. Tamam mı? Şimdi de yan yana gelen harflerin kombinasyonuna bakalım. Mesela A ve İ harfi yan yana gelince arkadaşlar I diye okunuyor. Tamam mı? Mesela Mai, Mai, Mayıs, Mayıs, ay diye okunuyor. Mesela E ve İ harfini de I. Örneğe bakalım. Klein, klein, küçük demek. E ve U harfini de arkadaşlar oy diye okuyoruz. Tamam mı? Örneğe bakalım. Mesela Euro, Euro. Ne yaptık burada? E ve U'yu oy diye, R'yi yumuşak G diye. Ondan sonra Euro, Euro, Euro demek. Diğerine bakalım. Leute, Leute. E ve U O oldu. Sonra T harfi, sonra E'yi de sona gelen E'yi de I yaptık. Tamam mı? Leute, insanlar demek. İ ve E harfini de yukarıda da görmüştük. Uzatarak okuyoruz arkadaşlar. İ diye, tamam mı? Örneklerimize bakalım. Mesela Bier, Bier. Şunu hemen düzelteyim. Bier. Bira demek arkadaşlar. Ondan sonra H harfini başa geldiği için okuduk onu. H, I ve I ve E'yi uzattık. Yani direkt iki I şeklinde okuduk. Hier, hier, hier. Evet. Burada demek. Tamam mı? S, C, S, C, H harfinde arkadaşlar Ş diye okuyoruz. Mesela örneğe bakalım. Schule, Schule, okul demek. Tamam mı? Schwester, Schwester, kız kardeş demek. Tamam mı? Bunu nasıl yaptık? S, C, H'yi Ş diye, W'yi V diye, sonra da S, S'i okuduk. Schwester. Bunu şöyle yapayım. Schwester. Schwester. E ve R'yi A diye okuduk. Kız kardeş. Tamam mı arkadaşlar? Bir sonraki konumuz ise isimler ve artikellerle devam edeceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere.